Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Gecenin üçünde bakın Kamil bana böyle bir mesaj attı. Sen ve GDFC ailesinin işi bitti Gökben yazmış ve bu ne demek oluyor bilmiyorum. Bugün sizlerle birlikte Rafadan Tayfa'daki Kamil'le konuşacağız ve bakalım başımıza neler gelecek. Aşağı taraftan like attıysanız ve kanalıma yeni görüyorsanız, abone olduysanız daha fazla beklemeden videoya geçelim. Bakın abi Kamil'i görüyorsunuz ve hemen yazmak istiyorum. Hey sen ölmedin mi Kamil? Abi biliyorsunuz Rafadan Tayfa'daki Hayri'nin videolarını izleyenler bilir. Orada Hayri evime gelmişti ve Kamil'i, Akın'ı, Mert'i, hatta kendi ablasını Hale'yi bile öldürmüştü. Ama bakın Kamil bana burada mesaj atmış ve ölmemiş arkadaşlar. Bakın resmini açıyorum ve bakın gerçekten yaşıyor. Gördüğün gibi can canlıyım Gökben yazdı. Abi gerçekten hala yaşıyor ama nasıl? Ama nasıl oluyor bu? Hayri benim evime geldi ve seni öldürmüştü. Abi bir dakika, hatırladığınız gibi Hayri gelmişti ve Kamil'i gerçekten öldürmüştü. Ama bakın Kamil ölmemiş ve bize durup dururken mesaj attı. Niye bilmiyorum. Hayri bana bir şey yapmadı. Biz onunla çok yakın arkadaşız. Neden yapsın ki? Oha! Nasıl ya? Nasıl arkadaşsınız? Hayri seni öldürmüştü ama ben gördüm. Biz Rafadan Tayfa'yız yazdı. Oha! Rafadan Tayfa mı? Abi bunlar galiba gerçekten tayfa ve birleşip beni öldürebilirler GDFC ailesi. Lütfen bana yardım edin. Video aşağıdan like atın lütfen. Yanlış görmüşsün. Biz bir tayfayız. Rafadan Tayfa yazdılar. Abi bu nasıl olabiliyor ya? GDFC ailesi biliyor musunuz ya? Ben inanmıyorum arkadaşlar. Görmüştüm. Yemin ederim Kamil ölmüştü. Senin işini bitireceğiz hep birlikte. Nasıl? Nasıl hep birlikte? Beni kaç kişi öldüreceksiniz? Kaç kişisiniz lan? Hayri'yi atlattın ama beni atlatamazsın yazdı. Oha! Abi bir dakika abi, Kamil diyor ki beni öldüremezsin, ben seni öldüreceğim diyor. Ben varım, Hayri var, Mert, Akın. Abi daha kim var, kim var daha abi? İnanmıyorum, şu an 4 kişiler arkadaşlar. 4 kişi beni öldürecek. Daha sayayım mı? Dahası da varmış arkadaşlar. Daha fazlası varmış. Hayır. Biz, yani ben ve GDFC ailesi Rafadan Tayfa'yı öldüreceğiz. Abi GDFC ailesi lütfen benim arkamda olun ve hep birlikte Rafadan Tayfa'yı öldüreceğiz arkadaşlar. Hazır mısınız? Ben Kamil'i öldüreceğim arkadaşlar. Siz de Hayri'yi, Akın'ı, Mert'i öldürün. Ben Kamil'i öldüreceğim arkadaşlar. Kamil'i bana bakın. Hiçbir şey yapamazsınız korkaklar. Abi ne diyor? Görüyor musunuz? Size korkaklar diyor GDFC ailesi, görüyor musunuz? Hayır, GDFC ailesi korkak değil. Biz sizi öldürürüz yazdı. Abi inanmıyorum. Sen Bana niye gecenin 3'ünde mesaj attın? Abi şimdi Kamil'e niye bize gecenin 3'ünde mesaj attığını sordum ve bakalım ne diyecek. Abi bir dakika yazıyor. Şu anda yazıyor gerçekten. Çünkü abi ne? Çünkü nokta nokta ne demek lan bu? Abi Kamil bizi ağzında bir şeyler mi saklıyor yoksa bizi? Ha, abi şeytan emojisi de attı. Ne demek istiyor arkadaşlar? Sürprizler bekliyor seni. Ne sürprizi lan? Çok beğeneceğin sürprizler. Abi yok artık ya. Abi yok artık GDFC ailesi ne demek bu ya? Başta seni öldürmek var. Abi ne? Beni niye? Abi bir dakika. Abi. En kısa sürede geleceğim evine. Abi arkadaşlar GDFC ailesi. Başımız belada şu anda. Ve seni yok edeceğim. Hayır gelemezsin. Evin her yerini kilitledim. Ve GDFC ailesi beni koruyor. Arkadaşlar ben evin her yerini kilitleyeceğim ve siz GDFC ailesi lütfen beni korumayı unutmayın. Çünkü gerçekten başımız belada. Biz lanetlendik, anlamıyor musun? Lanetliyiz yazdı. Büyük harflerle ne lanetlisi? Açarız o kapıları, kırarız yazdı. Abi hayır. Hayır, kapıları kırmayın lütfen. Hayır, kapıları kırmayın. Siz nasıl lanetlendiniz arkadaşlar? Bakın kırarız yazdı. Abi başımız belada. Bir dakika ben kapıyı kapatacağım. Bakın şöyle çevirdim ve geliyorum. Burada kapıyı kapattım arkadaşlar. Gördünüz mü? Artık kapıyı kapattım. Ve Rafadan Tayfa bize hiçbir şey yapamayacak. Gece 3'te lanetlenir her şey. Biz de öyle olduk. Abi inanmıyorum. Nasıl oluyor bu arkadaşlar? Şimdi kapıları kapattım. Evime gelseniz bile beni öldüremezsiniz. Abi bana ne bana yazıp duruyor arkadaşlar. Abi ne demek bu, nasıl bir şey ya, ben anlamadım. Çok sıkıntı şu an arkadaşlar. Gerçekten başımız belada ve lanetlendik galiba. Nasıl koruyacaksın kendini? Silahın mı var senin? Abi silah, silahım da yok ki arkadaşlar, silahım da yok. Hayır, silahım yok ama elimde çok güzel bir şey var. Arkadaşlar elimde ne olduğunu söyleyeceğim ve şimdi söylüyorum, hazır mısınız? Elimde Kamil'in voodoo bebeği var. Onu satın alacağım Dark Web'ten ve bize saldırmaya kalkışta ona voodoo büyüsü yapacağım ve onu kendimizden kurtaracağız. Neymiş o ezik yazdı. Senin voodoo bebeğini Dark Web'ten satın alacağım ve sen bana zarar vermeye çalışırken voodoo bebeği büyüsü yapacağım. Bakın Kamil bile şaşırdı arkadaşlar. Ne yazdı? Beni çok sinirlendiriyorsun yazdı. Abi ama Kamil galiba çok sinirlendi. Evine geleceğim. Hayır gelme. Ve seni ne? Abi evim bir yerlerinde olabilir mi lan? Kamil.
Abi evin her yerine bakın Kamil. Abi hiçbir yerde gözükmüyor, hiçbir yerde gözükmüyor. Ve senin canına yakacağım yazdı. Abi canımızı yakacakmış. GDFC ailesi ne demek istiyor bu ya? Sen çok kaşındın Gökben. Ne? Kaşındın diyor. Abi ben ne yaptım? Artık zamanı geldi. Neyin zamanı geldi? Abi Kamil bize artık zamanı geldi diyor. Neyin zamanı arkadaşlar ya? Abi ne olabilir arkadaşlar ya? Evime mi gelecek yoksa? Lan! Bu ne? Bize bir video attı arkadaşlar, görüyor musunuz? Rafadan Tayfa'daki Kamil bize bir video attı, bu ne? Abi gerçekten çok sıkıntı galiba. Neyse videoyu açıyorum arkadaşlar. 3'ten geriye sayın lütfen. 3, 2, 1 ve videoyu açıyorum arkadaşlar. Ne? Haydi haydi zaman tükeniyor diyor sadece. Ve garip garip sesler geliyor. Bakın.
Hadi haydi zaman tükeniyor. Hadi haydi zaman tükeniyor.
Abi bu sesler ne?
Hadi haydi zaman tükeniyor.
Abi yok artık, yok artık, yok artık.
Haydi zaman tükeniyor.
Abi bu ne? Bu video ne böyle? Bu sesler kimin? Neler oldu sana Kamil? Abi bu sana bir uyarıydı yazdı Kamil, görüyor musunuz? Abi Kamil'e neler olmuş arkadaşlar, bakın bize bu uyarı diyor. Ne uyarısı lan, ne uyarısı? Abi ne uyarısı o? Yakında öğreneceksin yazdı. Abi yok artık. Gerçekten inanmıyorum arkadaşlar. Abi biz ne yapacağız? Başımız belada, biz bittik. Rafadan Tayfa ile evine geleceğiz. Sadece bekle yazdı. Gelin lan, gelin lan. Öldüreceğim sizi. Öldüreceğim sizi arkadaşlar. Biz GDFC ailesiyiz ve Rafadan Tayfa'daki Kamil'i, Hayri, Mert'i, Akın'ı hepsini öldüreceğiz. En kısa zamanda geleceğiz yazdı. Abi inanmıyorum. Abi gerçekten başımız çok belada galiba. Neyse o zaman arkadaşlar bir videonun burada sonuna gelelim. Gördüğünüz gibi gecenin üçünde Kamil ile konuştuk ve Rafadan Tayfa olarak evime geleceklerini söyledi. Ve GDFC ailesi lütfen yardımınıza ihtiyacım var. Bu videoya aşağı taraftan like abone ve kanalıma yeni geliyorsanız da abone olup yanındaki bildirim zilini açmayı unutmayın lütfen. O zaman sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın GDFC ailesi.